En sonunda söyleyeceğim, en başta söyleyeyim, mevcut verilerle evet. Ama mevcut verilerimiz yeterince güçlü mü? Hayır. Yani biraz yuvarlak konuşacağım. Çünkü bu hastalık gerçekten de henüz yeni, çok iyi bildiğimiz bir hastalık değil. Ölçebildiğimiz şey kandaki antikor düzeyi. Sonra antikor düzeyinin aylar içerisinde azaldığını biliyoruz. Ve bir takım veriler çok güçlü olmasa da diyor ki o antikor seviyeleri azaldıkça hastalığa yakalanma oranınız da artıyor. Yani reenfeksiyonunuz artıyor. Bir yandan hastalığı geçirseniz de ya da aşılansanız da bu süreç böyle devam ediyor. Peki antikorların hep yüksek kalması bizi hastalığa karşı koruyor mu? Hayır. Bir sürü antikoru çok yüksek olduğu halde yeniden hastalanan kişiler var ya da kandaki antikoru çok düşük olduğu halde hiç hastalanmayanlar da var. Ve zaten aslında bu kanda ölçmüş olduğumuz antikor bizim güvenlik görevlileri gibi ya da kapıdaki bekçilerin sayısı gibi düşünebilirsiniz. Onların sayısı çok olunca virüs yine de içeriye girip bizi hastalandırabilir. Ve biz bu ihtimali azaltmak için onların sayısını sürekli yüksek tutarak bu işi de sürdüremeyiz. Vücudumuz öyle düşünüyor ve hafıza hücrelerine özellikle güvenmemiz gerekiyor ve biz o hafıza bağışıklığının ne kadar olduğunu şu anda ölçemiyoruz. Onlar çok özel testler, ancak araştırmak için özel laboratuvarlarda o testler yapılabiliyor. Dolayısıyla da belki de o kapıdaki görevlilere hiç ihtiyaç yok. Bizim hafıza hücrelerimiz, hafıza bağışıklığımız yeterince iyi. Bir problemle karşılaşır karşılaşmaz vücudumuz belki de hemen o antikorları yeniden yapacak. Bunu bilmiyoruz. Ama gözüken o ki bazı çalışmalar gösterdi ki antikor seviyesi azalınca hastalıklanma ihtimali artıyor. Bu kadar yoğun bir hastalığın olduğu, dünyanın her yerinde bu kadar yoğun olduğu dönemlerde öyleyse aşılanma nispeten daha mantıklı gözüküyor. Çünkü aşının yan etkisinin de çok yüksek olmadığını düşünüyoruz. Öte yandan tabii ticari kaygılar da var. Firmalar çok aşı üretmeye başlayacaklar. Her ülkenin, birçok ülkenin aşı çalışmaları var. Bu aşıların birilerine yapılması lazım. Acaba ticari kaygıdan dolayı mı böyle söyleniyor? Ya da acaba bu varyantlara karşı yeni aşı formülleri geliştirilmeli mi? Bu da önemli. Çünkü biliyorsunuz en son gelişen delta varyantı, yani Hindistan mutasyonu aşılara karşı daha dirençli. Çünkü %70-75 koruyor örneğin Biontec aşısı. Dolayısıyla hatta İngiltere'deki vaka artışlarının sorumlusu olarak da en çok bu suçlanıyor. Vaka sayıları çok azalmıştı biliyorsunuz İngiltere'de. Ama son zamanlarda günde 7000'in üzerinde vaka bildirilmeye başlandı son bir iki günden beridir. Bundan sonra da gelişecek olan yeni varyantlar aşılara karşı daha dirençli olabilir mi? Evet, olabilir. Ve yeni aşılar hatta geliştirilmesi gerekebilir. Şu anda gidişat onu gösteriyor. Yine de %70-75 iyi bir oran. Mevcut varyantlara karşı da daha korunaklı hale gelmek için bundan 6 ay önce hastalık geçirdiysek ya da 6 ay önce aşı olduysak üçüncü bir aşı yaptırmamız gerektiği gibi gözüküyor. Peki hangi aşıyı yaptırmalıyız? Bununla da ilgili net veriler henüz yok ama geçtiğimiz günlerde The Lancet'te ilk doz yapılan aşı ile ikinci doz yapılan aşı farklı türde olduğu zaman oluşan bağışıklığın çok daha iyi olduğu gösterildi. Ama bununla ilgili daha dediğim gibi daha yeni yeni çalışmalar yapılıyor. Şimdi immünoloji hocalarımızın, enfeksiyon hocalarımızın söylediğine göre İlk iki dozu aynı tipte olan aşının üçüncü dozunu farklı tipte olursanız daha da güçlü bir hatırlatma ve daha da güçlü bir bağışıklık elde edebilirsiniz deniliyor. Ve bu üçüncü doz, eğer ilk iki doz inaktif aşı olduysanız, örneğin Sinovac olduysanız, üçüncü doz tek doz Biontec olmalı. Eğer hastalık geçirdiyseniz de yine tekrar 6 ay sonra, sağlık çalışanıysanız 3 ay sonra, değilseniz 6 ay sonra tek doz Biontec aşısıyla çok daha güçlü bir bağışıklık elde edebilirsiniz. Peki bizim verilerimiz ne diyor? Bizim verilerimiz de henüz Sağlık Bakanlığı tarafından henüz açıklanmadı. Gerçek yaşam verileri açıklanırsa bizim faz 3 aşamasında gönüllü olarak katılmış olduğumuz veriler de Sinovac aşısından sonraki diğer veriler de Sağlık Bakanlığı'nda mevcut. Hangi aylarda antikor seviyesi düşüyor ve hastalığa yakalanma ihtimalimizin arttığını o zaman daha da iyi konuşabiliriz. Özetle şimdiki veriler ve düşünceler 3. doz aşının daha yararlı olacağı konusunda bize yol göstermiş oluyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.